Arkadaşlar şimdi deneyeceğimiz makina Meltem MT-7 modeli. KT serisi gibi paslanmaz çelik redüktörlü değildir. Kasnak kayışlı ve boyalı metalden yapılmış. İki tavukluk, yani hesaplı, fiyat yönüyle de en hesaplı iki tavukluk tüy yolma makinesi. İki tane tavuk atabiliyoruz. Ördek atılabilir, horoz ve küçük hindi atılabilir. Kestiğimiz tavuk köy tavuğu, yani tüy dibi dirençli tavuk. 35-40 günde veya 60 günde kesilen narin tavuk değil. Yani dışarıda toprak güneşte gezmiş. Vücudu deri yapısı güçlü, tüy dibi dirençli tavuk. Bu tür tavukların sulu yolumunda dikkat etmemiz gereken husus. Tavuğu kesmeden önce 60-65 derecelik suyu hazırlamalıyız. Su sıcaklığını makine ile beraber gelen ısı ölçerde kendiniz de görebilirsiniz. Şu an ekranda da görüyorsunuz. Su sıcaklığı 64.8, yani 64-65 derecedir. Temiz ve bu aralıkta suyumuz olacak. Daha az ılık olursa tüy yumuşatma yapmaz. Daha fazla sıcak olmamasına dikkat etmeliyiz. Daha fazla sıcak olduğunda da suyun sıcaklığı deri dokusunu bozacağı için tüy çıkımını zorlaştırır. Bu aralıktaki suyumuz, temiz suyumuz hazır olduğunda tavuğumuzu kesmeli. Gördüğünüz gibi canlarını verdiler. Şu an ikisini bir aynı anda suya sokarak suyun durumuna göre, hayvanın tazelik, kartlık durumuna göre yarım dakika, 1, 1,5 bilemedik 2 dakika içerisinde suyun sıcaklığı ile tüy dibi yumuşayacak, yolunma kıvamına gelecektir. Özellikle bu anlattıklarımıza dikkat edin. Su içimize sinmesi için neticede kesip temizlediğimiz tavuğu hep beraber, yani kesip temizlediğimiz tavuğu tüketeceğiz. Bir gıda maddesi. Suyun temiz olması gerekiyor. Fazla sıcak olmaması, ancak tüy yumuşatmaya yeterli kadar sıcaklıkta olması gerekiyor. Hayvanın vücudunun soğumamış olması gerekiyor. Çok tavuk kesecekler. Toplu olarak kesmesinler. Makineye atacakları kadar aralıklarla kessinler. Suda da kalma süresi daldır çıkart değil de şimdi göreceksiniz zaten kanat tüyünden kontrol edeceğiz. En sert tüy kanat tüyüdür. Eğer kanat tüyü yumuşamışsa diğer bütün tüyler de yumuşamış olacaktır. Suyun tüy yumuşatmadaki görevi tamamlanmış olacak. 15-20 saniye daha ıslatmakta fayda var.
Makineye atarken hayvanın birer ayaklarını kesebilirsiniz. Kesmeseniz de olur. Çok önemli değil. Eğer çok etli, çok ağırsa kesmenizde fayda var. İnternette farklı videolar var. Tavuğu makineye atıyor, bir taraftan da su tutuyor. Bu doğru değildir. Şimdi gördüğünüz gibi makinede hayvanın tüy yolumu bittikten sonra üzerinin işte yapışan tüylerin temizlenmesi, bir de sıcak sudan çıkmıştır. Vücudunun serinlenmesi maksadıyla yolun bittikten sonra su tutabiliriz. Yani yolun başlarken değil, yolun bittikten sonra suyu tutabiliriz. Hemen hemen %100 olarak tüy yolumu gerçekleşti. Denediğimiz model Meltem MT-7, çek çek özellikli olan tekerlekli iki tavukluk tavuk horoz tüy yolma makinesi. Bunda kilogram küçük olan hindiler veya ördeklerinde tüy yolumu yapılabilir. Teşekkürler, hayırlı günler.